Herkese merhaba, Ahmet Selim Şimşek ben. Genelde beni hayvanla ilgili videolar çekiyorum. Öyle biliyorsunuz, doğru. Ama size bugün gerçekten inanılmaz kaliteli bir ürün mü tanıtmak istiyorum. Öyle mi diyeyim ben size? Çünkü gerçekten ben de çok şaşırdım. Benim size yapmış olduğum videolar arkadaşlar son dönem tabii ki her zaman bir gimbal kullanıyorum. Gimbal nedir? Kamerayı düz tutuyor, oynatmıyor, hareket etmiyor. Gimbal dediğimiz mesela burada D J I Osmo'nun gimbal'ı var arkadaşlar. Ama ben bu gimbal'a niye hayran kaldım? Bakın arkadaşlar, şöyle iyice bir bakın. Yani gimbal her taraf parçalandı. Yani bildiğiniz gibi bunu kim görse bu nasıl oldu acaba derler. Ateşe mi düştü? Yangın mı gördü? Ne gördü acaba bu gimbal? Böyle bu hale geldi diye düşünür insanlar arkadaşlar. Ama bu gimbal ne ateş, ne sıcaklık, ne hiçbir şey görmedi. Bu gimbal geçenlerde çekim yapıyordum. Yanımda benim yavru kedi vardı. Bebek Luna. Zaten iyice bir tanımaya başladınız artık seyredenler. Misafirlikteydim. Bir tane golden köpekleri var. Tabii ki zarar vermez bebek kediye. Zarar vermedi yani. Tabii ki şimdi yalnız bırakmadık da ama ister istemez bir kıskançlık oluştu. Şimdi ben de o arada bir bebek Luna'yla bir tuvalete götürdüm. Kumların üstünde. Geri geldiğimde bir baktım yerde, paketin içinde, bu da yerdeydi. La elimi bir açtım, bir baktım köpek bu gimbal'ı ne hala soktu. Ya ne yapacağız, ne edeceğiz, tam da çekim yapacaktım daha ama maalesef köpek gördüğünüz gibi parçaladı. Neyse günü bitirdim, eve gittim. Tabii ki şimdi yeni bir gimbal alacağım aynı zamanda da daha çarşıya gidemedim. Ama gimbal'ı şöyle bir baktım arkadaşlar. Ya dedim bunu hele bir deneyim dedim aynı zamanda ve telefonum çıkarttım. Gimbal'ı bir taktım şu şekilde arkadaşlar. Üstüne taktım, çalıştırdım. Bir baktım gimbal çalışıyor. Allah Allah dedim. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar gimbal şu anda çalışıyor. Ben de şaşırdım açıkçası. Sonra app'ine geldim. Baktım app'i de açtı gimbal'ın. Aynı zamanda kalibrasyon diye yaptım. Düzgün çeksin diye, yamuk çekmesin diye. Otomatik kalibrasyona start tıklıyorum ve otomatik kalibrasyon da yapıyor bu gimbal şu anda. Bakın şu an arkadaşlar, bu her zaman bir beş on saniye sürer. Dönüyor. Bakıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, şu anda gimbal kendi ayarını yapıyor. Şimdi ben de Almanca yazıyor çünkü ben Almanca daha iyi konuşuyorum. Gimbal Kalibrierung erfolgreich abgeschlossen. Gimbal artık kullanıma hazır. Bakın arkadaşlar, öyle göstereyim ben size. Yani gimbal aynı zamanda buraya bir bakar mısınız? Gimbal'ın haline gördüğünüz gibi bakın şimdi döndürdük. Yan çekime de geçtik. Yani gimbal gerçekten baya bir başarılı. Şimdi hep birlikte de dışarıya çıkabiliriz. Ben size genelde kedi çekiyorum zaten. Bakın burada şu anda kedilerim yatıyor. Gimbal'ı da görebilirsiniz. Şu anda kayda başladı arkadaşlar. Bu ürüne ben gerçekten çok hayran kaldım. Bunu da size göstermek istedim. Yani gimbal bildiğiniz kaydını yapıyor.
Kedilerim de orada yatıyorlar. Dönüyoruz dükkana doğru. Yine düz çekime geçtik arkadaşlar. Yeni başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda bildiğiniz yakından çekimini yapıyor arkadaşlar. Şu anda da içeri geçiyoruz. Gimbal gördüğünüz gibi kaydını yapıyor. Gerçekten bu ürüne hayran kaldım. Ürün paramparça oldu. Şimdi biraz kullandık. İki kere tıklayacağım şimdi gene aynı moda gelmesi için. Gördünüz, aynı moda geri geldi. Köpek parçaladı. Gimbal arkadaşlar aynı şekilde çalışıyor. Arkadaşlar hem çok kullanışlı cep telefonlar için dünyanın en kolay kullanılan gimbal. Şu anda GoPro kamerayla çekim yapıyorum burada şu anda. Kamerayı tutan arkadaş farklı bir gimbal var şu anda. Hem GoPro kameram için hem cep telefonu için iki ayrı gimbal kullanıyorum. Ama D J I Osmo ürününden gerçekten gerçekten zaten çok memnun kaldım. Gerçekten eğer bir gimbal almaya düşünüyorsanız arkadaşlar D J I her zaman tavsiye ediyorum. Gerçekten tavsiye ediyorum. Şu hala bir bakar mısınız? <laughs> İyice bir bakın yani. Ürün bildiğiniz paramparça ama gördüğünüz gibi hem yan çekim, hem dik çekim, hem ayarlar, hem kalibrasyonu, her şey yapıyor ürün. Ben de tabii ki yenisi alacağım da bu şekilde kullanmayacağım ama çalışıyor yani, <laughs> gimbal bildiğiniz çalışıyor şu anda bu şekilde. Eğer buna dayanabildiyse, yani köpek almış, parçalamış, oynamış, sinirlenmiş o anda parçalanmış gimbal'ı bu şekilde çalışıyorsa arkadaşlar, o golden köpekler kırk kilo basıyorlar ısır, ısırdıkları zaman. Yani gerçekten az da değil, baya bir güçlü. Ama D J I Osmo dörtün gimbal kalitesini size gerçekten birebir yaşadığım anımla anlatmış oluyorum. Çünkü geçmiş hikayeler ve ben ne anlatırsam size bu videolarda, özellikle YouTube hikayelerimde her zaman size birebir genelde kedi hikayeler anlatıyorum ben size. Kedileri bununla çekiyorum, bu gimbal'la çekiyorum ve gerçekten size kalitesini göstermek istiyorum. Bugünlük bu kadar olsun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.